Eyüp Bey merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar Hande Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum katıldığınız için. Şimdi baz etkisinden bahsediyoruz ama bu baz etkisi geçici mi, kalıcı olabilir mi?
Şimdi Hande Hanım, biliyorsunuz özellikle Aralık ayı ve Ocak ayında geçen sene çok ciddi bir enflasyona karşılaştık. Birinde on üç nokta elli sekiz, diğerinde on bir nokta on. Dolayısıyla biz hep şunu demiştik, hükümet bir şey yapmasa bile Aralık ve Ocak ayında özellikle yılın bu iki ayında enflasyon atıyorum üç seviyesine çıksa bile başını aşağı doğru çevirecek. Zaten biliyorsunuz Kasım ayında iki nokta seksen sekizde geçen seneki seviyenin altında oluştu ve e, özellikle TÜFE'de bir miktar gerile, ama diğer taraftan üfe'ye baktığınız, yani üretici fiyat endeksine baktığınız zaman yirmi dokuz puanlık bir düşüşle e, yaklaşık yüzde yüz yirmi sekizler seviyesine indi, yüz elli sekizlerden. Şimdi önümüzdeki döneme bakalım. E, Ocak ve Şubat ve Nisan aylarında özellikle enflasyon yine yukarılardaydı.
Evet.
E, ve e, Brent petrol fiyatının geri gelmesi, e, Rusya ile Ukrayna savaşının artık e, daha kabullenişi, dünyadaki enflasyonun ufak ufak düşmeye başlayışı, özellikle biz bunu e, Amerika'da ve Avrupa'da görmeye başladık. Amerika'da enflasyon yönünü aşağı çevirdi. Avrupa'da enflasyon yönünü aşağı çevirdi. Dünyadaki emtia fiyatları yönünü aşağı çevirdi. Bunlar hepsi Türkiye için olumlu. Dolayısıyla e, enflasyon bu aylardan itibaren düşmeye başlayacak. Evet. Hatta şunu ifade edeyim. Biz e, Mayıs ayı geldiği zaman e, enflasyonu yüzde kırklar kırk beşler seviyesine göreceğiz. Ancak enflasyon
Mayıs ayına geldiği zaman duyamadım sizi.
yüzde kırklar kırk beşler seviyesine göreceğiz.
Peki.
Ancak e, enflasyonun düşüyor olması fiyatlar genel seviyesinin düşeceği anlamına gelmeyecek. Çünkü hükümetin biliyorsunuz yıl sonu enflasyon hedefi yüzde yirmi beş. Fiyatlar yine artacak ama artış hızı azalacak. Biz yani yine yılın başında bir, fiyat, bir ürünün fiyatı
Yani fiyatlar böyle kalmaz, yine biz bir artışı yaşarız mı diyorsunuz?
kesinlikle, kesinlikle.
Enflasyon düşüyorsa o zaman fiyatlar nasıl artıyor?
Şimdi şöyle, enflasyonun artış hızı azalacak. Yani şöyle düşün, e, bu yılın enflasyonu biz diyelim ki yüzde altmış beş ile yetmiş arasında bir seviyede kapayacağız. Gelecek sene yüzde yirmi beş. E, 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 malın fiyatı, herhangi bir mal veya hizmetin fiyatı bu sefer yüzde yetmiş değil, yüzde yirmi beş artacak. Ha, tabii ki yüzde yirmi beşlik enflasyon benim dediğim koşullar işte e, petrol fiyatları, çünkü biliyorsunuz yüz milyar dolar gibi ciddi bir enerji maliyeti söz konusu bizim. Dolayısıyla hani bunların fiyatlarının sabit kaldığını düşünüyoruz. Çok olağanüstü bir şey olmadığını düşünüyoruz. Hükümet işte e, seçim sebebiyle ciddi harcama yapmadığını düşünüyoruz. İşte e, e, sakın yanlış anlaşılmasın çalışan e, kesim. İşte asgari ücretin çok ciddi oranda artmadığını düşünüyoruz. Bütün koşullar sabit kalırsa enflasyon artış hızı yavaşlayacak. Yoksa fiyatlar yine artacak. Yani biz Ocak, Şubat, Mart'ta, Nisan'da fiyatların arttığını göreceğiz ama artık işte aylık yüzde dört beş değil veya işte geçen sene Aralık'taki gibi yüzde on üç buçuk değil, yüzde iki üç yaşayacağız. Dolayısıyla artış devam edecek, hız azalacak.
Yani e, hangi seviyelere düşeceği şu an için net değil. Sizin sadece öngörünüz Mayıs'ta yüzde kırkta yüzde kırk beş olabilir diyorsunuz. Doğru mu anladım?
Evet doğru. O, o, yalnız ben bu e, tahmini de enflasyonun her ay yüzde üçler, iki buçuk üçler seviyesinde e, geldiğini düşündüğüm zamanki oran bu. Ama hani zaten hükümetin aldığı makro ihtiyat tedbirler, bizim dışımızda gelişen e, piyasa koşulları, işte piyasa koşullarının, işte pandemi koşullarının artık tedarik zincirlerinin probleminin ortadan kalktığı, emtia fiyatlarının hızla geri geldiği, enerji maliyetlerinin e, azaldığı bir ortamda. Ama düşünün ki eğer enerji şu anda petrol fiyatı yüzde altmış yediler civarında Brent petrol. Brent petrolün yüzün yüz doların üzerine çıktığını düşünün. Aynı e, şeyleri söylemek söz konusu olmayacaktır. Çünkü bu tip e, oluşumlar, yani fiyatlardaki emtia fiyatındaki artışlar enflasyondaki bu baz etkisini ardından bizim bu yüksek orandaki hani e, gelecek yıldaki azalmayı planladığımız rakamları değiştirir. Ama bütün koşullar bu şekilde devam ederse biz enflasyonu bu aydan itibaren, yani Aralık ayından itibaren ciddi anlamda düştüğünü göreceğiz. Nitekim bakın üfeye dikkat edin, bu ay yüzde yirmi dokuz düştü. E, zaten e, büyüme rakamlarına baktığınız zaman büyüme rakamlarının, Türkiye'nin büyüme rakamlarının geçmiş çeyreklere göre azaldığını, yavaşladığını görüyoruz. Bu da üretici fiyat e, endeksinin daha da geriye geleceğini, dolayısıyla aradaki markup giderek daralacağını e, görüyoruz. Dolayısıyla örnek vereyim ben size. Geçen ay yüzde yetmiş iki olan üfe tüfe e, endeksinin aradaki markup bu e, ay kırk dört nokta elli beşe düştü. Yani enflasyon düşüş var. Fiyatlar geri gelmeyecek. Fiyatlardaki artışı yavaşlayacak. Çünkü hani e, çalışan insanlar ya da e, vatandaşın şunu düşünüyor. Aa, bundan sonra fiyatlar geriye mi gelecek? Hayır, fiyatlar gelmeyecek. Fiyatların artışı yavaşlayacak.
Artış hızı yavaşlayacak.
Yavaşlayacak, aynen.
Peki Eyüp Bey, şöyle bir durum vardı. Geçtiğimiz dönemlerde biliyorsunuz hem Cumhurbaşkanı hem de kurmayları açıklamalarda bulunmuştu. Bir Çin modelinden bahsedilmişti. Sonrasında ise Türk modeline çevrildi. Bu model mi uygulanıyor hala şu anki politikamızda, yoksa tamamen farklı bir yöne mi evrildik?
Şimdi e, birincisi biliyorsunuz biz e, dedik ki e, biz işte yani önce düşük kur, ardından e, dedik ki üretim, e, hemen ardından dedik ki Türkiye modeli ve faizleri hızlı bir şekilde, düşük faiz özür dilerim, faizleri hızlı bir şekilde geriye çektik. Biraz kuru artırdık. Dedik ki bununla birlikte cari açık artacak. E, dolayısıyla e, şey cari fazla vermeye başlarız. Dolayısıyla cari fazla verince istihdam artacak, işsizlik düşecek, enflasyon düşecek. Ama geldiğimiz noktaya baktığınız zaman bu model uygulandı.
E, Aralık ayından itibaren, geçen sene Aralık ayından itibaren, hatta Eylül ayından itibaren hızla e, Merkez Bankası politika faizi geriye çekilmeye başlandı. Kur biliyorsunuz Aralık'ta bir atak yaptı. Ardından biz enflasyonu nihayet geçen ay tek hane rakama düştü. Düştük. Ama gelen, gelen noktaya baktığınız zaman enflasyonu seksenler rakamlara çıkardık. Bu model halen devam ediyor. Bunun yanı sıra hükümet bir takım makro ihtiyati tedbiri aldı. Dedi ki ben dedi piyasaya müdahale edeceğim. Nasıl müdahale edeceğim? İşte piyasadaki para arzından başlayın, e, kredi arzına kadar e, bunları müdahale edeceğim. Bir takım biliyorsunuz başta bankalar olmak üzere bir takım kararlar aldı. Örneğin e, ihracatçının e, yaptığı ihracatların belli bir kısmının Merkez Bankası'nın satılma zorunluluğu gibi. İlk önce yüzde yirmi beşte sonra yüzde kırka çıkardı. Bunların etkisi var ama ana etki, enflasyon düşürmesi ana etki biz bu iki ayda baz etkisi, yani geçen aylardaki Kasım ve Aralık'taki yüzde on üç buçuk ve on birlik enflasyonun yüzde düşmesinden kaynaklı. Ardından üfedeki artış, artış hızındaki düşme ise makro ihtiyati tedbirlerden. Neden? Çünkü üretim, e, paraya ulaşım zorlaştıkça e, daha piyasa yavaşladı, daha soğudu. Bu da fiyat artışını üretim kısmında e, engelledi. Dikkat edersen üretici fiyat endeksi çok hızlı düşerken enflasyonda tüketici fiyat hızındaki düşüş aynı oranda olmadı. Her ikisinin etkisi var ama e, bu tedbirler başarılı mı derseniz biz yılın ortalarında bunu daha net göreceğiz. Şu anda gidişat sadece enflasyon bir parça başını kırmış aşağı doğru e, yönlü ama kesinlikle Kasım Aralık'ta bu daha netleşecek. Hükümetin seçime kadar alacağı e, bu makro ihtiyati tedbirler devam edecekse, çünkü biz bütçeye baktığımız zaman bunu göremiyoruz. Bu devam eder. Ama hükümet e, biraz daha piyasaya gevşetici bir e, şeyle yaklaşırsa, tedbirlere yaklaşırsa enflasyon yine e, aynı seviyelerde kalabilir.
Anladım.
Hatta biz o yılın yirmi beşte beklediğimiz rakamlar yüzde kırk kırk beşler seviyesinde kapatabilir.
Pekala. Çok teşekkür ediyorum. Zaman ayırdınız. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.